Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Hadi bugünün güzel enerjisiyle birlikte şöyle güzel bir açılım yapalım. Evet, E harfler için bu açılım. Hadi bakalım, 3 tane kartımızı şimdiden seçiyoruz. Güzel yanıtlarını verdin. Teşekkür ederim. Evet, taban kartımızın eksenine bakalım. Bize nelerden bahsedecek, neleri anlatacak. Haydi bakalım. Kılıç Kralı'nın enerjisinde bir açılım ve fincanımızın enerjisine bakalım. Sevgili canlar, adında, soyadında, isminde E harfi olanlar ama en çok da E harfiyle başlayanların niyetine. Ay, burada iki kadının ama yeniçeri gibi durmuş başları ve etrafları paralı asker gibi. Hani bir şeyleri böyle çözmek için çabalar gösterecek olduğunu gösteriyor. Bir ok ve mızrak var. Ok yaydan çıktı, artık bazı gelişmeler harekete geçti demektir. Keyifli keyifli aile gezileri ve ortamları var. Eli belinde bükülmüş bir tavşan durmakta. Ayağa kalkmış duruyor. Hayallerle gerçeklerin arasında doğruları bulamayabilirsin. Alice Harikalar Diyarı'nın sembolü gibi çıkmış çünkü bu. Oradaki tavşana benziyor. Şimdi kaplumbağa asa açılmış bir zarf var. Kartında da kılıç kralı var. Sevgili E harfliler. Ve yine burada Y, B harfi, K harfi, U harfi, L harfi, Lüleburgaz'ın L'si. Bak çıkmış. Şuranın arkasında görüyor musun? Bir var. Kocaman bir var. Bir vakit içinde, bir gün, bir hafta ya da bir ay içerisinde bu harfli kişilerle yapacaksan da münakaşa yapma. Trafikteysen de sensin, ağamsın de, ineceğin, bineceğin yollarda, duraklarda, yerlerde, arabanda, otoparkında, park yerlerinde, yani ne olursa olsun ya da iş için karşılaştığın yerlerde, gelişmelerde, dış ortamda ne olursa olsun bu bir ay dikkat et. Çünkü bir ay içerisinde bir mağduriyet yaşatabilir. Bundan böylelikle korunabilirsin. Bir spiral çizgi çıkmış. Böyle spil dağının böyle etrafında. Ruhunda karanlık yerler var. Böyle başın ikiye doğru dönmüş. Yani ikilemler yaşıyorsun, ayrışmalar yaşıyorsun, zıtlaşmalar yaşıyorsun. İçindeki senle yaptıkların aynı değil. O yüzden bu aralar kılıç kralı bir yanın naif, bir yanın sert, bir yanın tartışmacı, bir yanın uzlaşmacı, bir yanın adaletli, bir yanın adaletsiz, bir yanın iyi, bir yanın kötü olabilir. Yani davranışlarına, yaklaşımlarına, hayallerine, hayatlarına Yansıyacak, geleceğine yansıyacak belirsizlikleri bu süre içerisinde yaşayabilirsin. Birinin biraz canını sıkacaksın, bir mesaj mı atacaksın, bir yerde mi görüleceksin, bir şey olacak. Biraz bu kişinin hani böyle içi boş ama bir havan çıkmış, yani böyle biraz olana kadar, yatışana kadar ya da ortam ikna olana kadar biraz zaman geçecek ve sorun yaratacak diyebilirim bu durum. Şurada şöyle bir şey biçime girmemiş, böyle bir form vermeye çalışıyor. Birisi elinde bir hamuru açıyor, biraz böyle şekilsiz, hemen altında sanki bir şeyler böyle yanıyor, bir şeyler sanki hani elinin bereketinin gittiğini, biraz uğursuzluk olduğunu ya da işte bir göz nazar haset değdi de ondan böyle oldu diye bir şeyi düşündürebilir sana. Şurada sırtında taşısın diye birisi böyle birinin sırtını binmiş, tamam mı? Böyle sırtındaki detayın üstünde yürüyor adeta. Şimdi öncelikle E harflerin genel yorumunu yapacağım. Sonra ilişkisi olanlar, olmayanlar, ayrılar, yalnızlar, platonikler içinde maddi manevi gelişmelerle ilgili ortak enerji alanınızı da söyleyeceğim. Kılıç yedilisi kartı, yani hainlikler, aldatmacalar, kurnazlıklar peşinde olan kişilerin boş durmadığını görebilirsin. Su uyur, yılan uyumaz dediğimiz, düşman uyumaz dediğimiz bir detayı hatırlatır sana. Geçmişle ilgili bir şeyler varsa onlar yapmaz, ben de yapmayayım dediğim bir şey varsa gardını al, sen önceden hareket et diyor bu detay. Remil'in enerjisi ve suyun frekansına bakıyorum. Suyumu yine tarçınımla tabii ki kodladım bugün. Özel yağlarını kattım ve özel duasını ve olumlamasını ve kodlamasını yaptım kozmik alanda. Bakalım kuantum alandan bize hangi yanıtları da verecek remil ve suyun frekansı. Evet, burada bir sessizlik süreci var. Bozulacak. Artık o sessizlikleri, hani derinlikleri çok böyle kabul edemiyorum diyorsun ya. Tahammül edemediğin bir şeyi çileden çıkartan bir şey senin aslında oradaki hayrın içindeki şerri, şerrin içindeki hayrı ayrıştırıp fark etmeni sağlayacak. İç dünyanda bir destek istiyorsun ama karşı tarafın, yani karşında böyle insanlar var. Annem, babam, ailem, çocuklarım ya da eşim ya da sevgilim diye düşünüyorsun. O içindeki boşluğun onların doldurulması gereken yanlarını görüyorsun. Bazı suçlamalar yapıp bazı sistemlerle ilgili konuşmalar olabilir. Ve yani genel anlamda etkilendiğin olayların ve hayatındaki olumsuzlukların temelindeki nedenleri gösterebilecekler. Böyle objektif senin üzerine tutulacak diyebilirim. Böyle tamamen projeksiyon üzerine tutulup ışık tutulmuş hali gibi. Biraz böyle gerilebilirsin. Yani bir şeyleri böyle anlatmak, ifade etmekle ilgili zorlanabilirsin.
Bir imtihana, bir sınava gireceksen bununla ilgili sevgili E harfliler başarı var. Başarıda hani bir ehliyet sınavı ise ilkinde olmadıysa ikinci, üçüncü, dördüncü ve kesinlikle de ne? Yılma, kendini sakın yıkıp bırakma çünkü arkasında onu alacaksın diyor. Bir yerle ilgili eğitim ve başarıyla ilgili diyelim kazanamadın ve başaramadın. Orayla ilgili düşünme çünkü arkasında onlarla ilgili kazanacağın güzel gelişmeler var. Yani o seni yok sayabileceğin hiç olmadık yerlerde ben bunu nasıl yapacağım diye düşündüğün bir duruma dönüşmez. Biraz kendini şartlandırarak ilerlemenle ilgili olacağını göreceksin bu durumun. Tabii bir düzlem var ama sen o düzlemi çoktan kaçırmışsın ya da bir fırsatı, o geri gelecek. Şimdi ilişkisi olanlar için bir sevgi var aranızda. Özellikle fincanda burada hemen karşımda gördüğümde iki tarafın birbirine karşı olan sevgi ve saygısı ama şüpheler çok, kafalar çok karışık. Bastırılmış bir korku var. Bir kilit ve yanında sarmaşık ağaçları, onun üzerinde de böyle bir dal uzanmış, onun üzerine bir kilit asılmış, asma kilit gibi. Onun böyle açılacak anahtarı ise o kadar büyük ki yani anahtar kilidi açmaz, kilit anahtarın işine yaramaz o derece. Fırsat önünde ama ne yapacağını bilmediğin bir durumla karşılaşacaksın, öyle söyleyebilirim. Düşünüp araştıracaksın, yolunu bulacaksın. Birisi senin için o imkansız dediğin o büyük küçüklük denklemlerini yok edecek. Yani ilişkide de eşitsizlikler varsa işte yaş farkı, medeniyet farkı, hal farkı, aile farkı, kültür farkı, yaş farkı, düşünce farkı, artık hani nasıl bir farklılıksa bir kişi öyle bir yardımcı olacak ki o farklılıklar düzlemde tamamen ortadan kalkacak diyebilirim. Açıkça bir şeyi paylaşman gerekecek karşındaki kişiye. Yani söylüyorum anlamıyor ya da bunu istiyorum yapmıyor dediğim bir şeyde aslında o da yaptıkları ya da yapmadıkları konusunda böyle elini şöyle şöyle yapmış, sanki bir şeyleri böyle sıraya koymuş anlatıyor. Yani bir dokunacak bir ah işitebileceksin sevgili E harfi ilişkisi olanların enerjisi ilişkiyi birazcık sarsacak, sizi sınayacak diyebilirim. Bekar olanların enerjisinde suyun frekansına bakıyorum. Kahvende çünkü şurada beyaz at var ama atlısını yok, yani at var ama at da dilektir, niyettir, murattır, bir murada ermedir. İşte uzak şehirlere çıkmıştır, tayinine taman işte bir yer bekliyorsundur, oradan bir yerden bir yere geçiş kolaylaştıracak ya da olmadı diye bekliyorsundur, o olabilir. İlişkiyi hani düzene sokmak, birbirinizden ayrı olduğunuz bir süreç varsa O yüzden ayrıldıysanız, bekar kaldıysanız işte orada o kişiyle geri gelişmeler olabilir. Yani bekarlığı seçtiğin için değil, eğer imkansızlıklardan dolayı öyleyse o imkanlar doğrulabilir. Hayatın orada gittiğin yerde yenileşebilir. Oradan sana bir ilişki gelebilir. Yani bir iş için atanırsın, başka yere gidebilirsin ya da bir eğitim sürecin vardır, biter, tamamlanır ve arkasında bir iş hayatın başlar. Orada bir şeyler şekillenebilir. Yani böyle bir yerin değişiminden sonra gelişmeler yaşayacaksın diyor. Hemen olduğu gibi değil de hemen arkasında yaşayacağın bir gelişme var. Şaşırtıcı olan da o olacak zaten. Tabak görüntünün altında da şöyle, yani dua hani şöyle yapacağını şu şekilde yapmış. Yani aman olursa olur, olmazsa olmaz gibisinden böyle artık son bir çare bir şey yapacaksın. Yaptıktan sonra da bütün o sıkıntılar, o kapalı kilitler, işte açılmaz dediğin kapılar teker teker aşkta sana açılacak. Ama tek aşkla ilgili değil. Bir duyacaksın hayatınla ilgili belki böyle bir destan gibi bir şey. Ve onu çözümsüz kaldığını düşündüğün andan itibaren çözüme döndürmeyi başaracaksın. Artık hani yıllardır gelmiş, geçmiş ve işin içinden çıkamadığın her ne varsa onları teker teker çözümleyeceğin bir süreç gelecek. Bir duman var çünkü, yani ateş olmayan yerden duman tütmez diye aşk çatısının üstünde çıkmış. Aşkla ilgili yakın zamanda çevrede beklediğin bir gelişme, kalbine göre ise aklında kalbinde birisi varsa onunla ilgili gelişmeler gelecek sevgili E harfi. Şimdi evlilikle ilgili olanlarda ise kartlar kılıç dokuzlusu, kaoslu ve sorunlu bir süreçteyseniz, eşle böyle bir kronik problemler dönemine geldiyseniz o dönemin içerisinde bir aileden destek ve çevreden destek gelecek ve bazı aile yapınızı düzenleyecek gelişmeler yaşayacaksınız. Yani maddi kararlar, ortak yatırımlarla ilgili gelişmelerde bir ev figürü içinde de böyle eller birbirine temas etmiş, böyle bir diamond sembolü yapılmış. Yani değer kazanacak adımlar atmak isteyebilirsin, beklentilerini söyleyebilirsin, sürekli erteleniyor olabilirsin. Şu zaman yaparız, bu zaman yaparız, bahçeyi bu zaman yaparız, evi bu zaman yaparız, etrafını bu zaman yaparız, şurasını bu zaman yaparız deyip ertelenmeler ve oyalanmalar yaşıyorsan, bir türlü sana sıra gelmiyorsa sistemlerin artabilir burada. Burada yönlenmelerden ziyade bazı misafirliklerin, bazı kişilerle görüşmelerin size iyi gelmediğini hissedebilirsiniz E harfler. Yani bir şeyi büyüten, geliştiren bir şey var evet ama yani Baş döndürücü de bir güzellik yaşayacaksınız. Bak onu da söyleyebilirim. Kılıç kralı krallığın da başlangıcındasınız diyor. Saltanatınızın da başlangıcındasınız. Bazı artık hani kılıç kınından çıktı geri girmez deyip bir şeylerin de üzerine gitmek zorunda kalacaksınız. Öyle de bir durum var. Platonik olanlarda ise gizlenmiş bir harf var fincanda. Böyle kalbin üstünde kapatmışsınız onu. İçinizde tuttuğunuz bir kişi var. Bir şeyleri çözmeye çalışıyor ama çıkan kartlara baktığımda, suyun yansımasına baktığımda bu duyguların karşılıklı olduğunu ama her iki tarafında sessiz kaldığını söylüyor. Yani ya acaba mı diye düşünüyorsan evet diyor, yani yanıtı şu anda platonik olanların süreç ama sıkıntılı. Yani biraz böyle uzun vadenin içeriğine gider. Ayrı olanlarda ise suyun enerjisi burada titreşiminde. Bağ kurma ihtimalini taşıyan tabii ki bir dalgalanma var şu anda içinde. Yani bir şeyi böyle suçlayarak, kızarak, sitem ederek, çocukça bir yaklaşımla sanki yapacak bir şey yapmak isteyecek. Biraz kızdırabilirsin ama bu durum. Yeni tanışma olanlarda yeni tanışma var ve Remil'in enerjisine ona baktığımda ilişkinin duygusal değil karmasal bir deneyim olarak geldiğini söyleyebilirim sana. Çok ilginç. Ya senin ya ailenin ya onun ya da onun ailesinin ama böyle bir düzleminiz var. Çok şaşırtıcı. Tanışma ilişkiye dönüşüp dönüşüp bozulup bozulup düzelecek. Bozulup bozulup düzelecek. En son bunu fark edene kadar. Yalnızlık içinde ilerlerim. Benim hayatımda artık hani aşk değil. Şu anda kariyer, para ve iş ve ailemin, etrafımın konuları. Ben de bir işe girsem, ben de bir çalışsam diyen kişiysen evet o konularla ilgili belki iş başvurularından olumlu yanıt gelmez ama kendin yapabileceklerin konusunda fikir üretip bir şeyi üretip kendi işinin başına geçebilirsin. İş parasal alanınla ilgili yeni bir süreç başlayacak. Bütün E harflerin enerjisine baktığımda 5 köşeli yıldız vardı fincanının içinde. Yeni bir iş, iş teklifi, terfi ya da ortaklık enerjisinin kapıda olduğunu gösteriyor. Bir açılan kasa sembolü var. Belirli yatırımları toparlayıp daha farklı bir para alanına doğru geçirmeye yönelik bazı gelişmeler var önünde. Kartlarında da hani özellikle Kılıç Kralı ve Kılıç Yedilisi gelince Hakimler, üst merciler, makamlar, patronlar, işte anne babalar, iletişimde üst kattakiler, yani buna benzer üst kat komşular, yani üstte ya da seni ezen kişiler, sıkıntı yaratan kişiler, problem yaşatan kişiler, her neyse bunların tamamıyla ilgili bir gelişme yaşayacağını ve bu düzenin altının üstüne geleceğini, gelen altı üstüne olan düzenden sonrasında çok kalp kırılabilir, çok maddi zararlar olabilir ama sanki edenler ettiğine pişman olacak, onu da söyleyebilirim. Sağlık ve enerji alanında ise uyku düzensizlikleri, kas ağrıları ve baş bölgeye dikkat. Topraklama, nefes çalışmaları bu dönemde çok daha iyi gelecektir. Çünkü suyun frekansı burada çok yoğun düşünme, sürekli düşünme halinin bunu yaşattığını söylüyor. Hane, aile ve çevre içinde ise evde bir kadının figürünü görmüştüm tabağında. Şöyle hatta göstereyim. Şurada. Yani bu kadın figürü bir süre evinizde böyle çok konuşulabilir. Çok gelişmesi olabilir. Yani eşine güvenip bir yere gönderiyorsundur. Farklı bir şey olduğunu düşünebilirsin. Ya da işte bir yerden bir yere geçiyorsunuzdur. Onun başka bir yanını fark edebilirsin. Bir içinize sinmeyen bir şey olacak. İşte hani kendini bir şeyin merkezine koymaya çalışıyor. O olabilir hanenizin içerisinde. Küçük tartışmalar olsa da birlik enerjisi baskın olacak. Bu ara hep birlik olmanızı gerektiren gelişmeler olacak. Ayrıca bir kıskanan kişi var ama fark edip uzaklaşmanda lehine olacak sevgili E harfi. Yani biraz hassas olacaksınız bu ara. Zihinsel olarak da derin analiz yapıyorsunuz ama yorgun hissettirecek bir şeyler. Yani böyle çok detaylı düşünmeden geçip vallahi hiç umursamıyorum desen de o işin öyle olmadığını en iyi sen biliyorsun. Onların sana hani böyle küçük takıntılar, sıkıntılar verebilip seni bazı yapmak istediklerinden psikoloji açısından geleceğin olasılıklarıyla ilgilenmen gerektiğini hatırlatacak böyle ambiyanslar açılacak. Her konuda, her konuşmada, her parasal alanda ve gelişmede. Yani böyle eski defterler açılacak, defterler dürülecek ve tekrar haklıya haksız, neyse haklıya haklı, haksıza haksız denilerek o düzenin içerisine gelmek için biraz mücadele edilecek sevgili D harflerinin enerjisinde bu var. Olumlamanız hayrıma olacak. Niyet ve kısmet enerjisine kodlanıyor ve uyumlanıyorum. En yüksek frekans ve etki için bu gece bugün bu konuyu mühürledim. Bak çok güzel, harika geldi. 1060 adet Ya Gani, 1001 adet Ya Rahman, 21 adet Besmele çekiyorsun. Ya Hay, Ya Hu, Ya Allah.
Tamam mı? Bunlar da senin etki alanında bunlarla enerjini güçlendirmeni sağlayacaktır. Bu videodan sonra bana bakıma gelmek istersen videonun başlığını söyleyerek bu videonuzdan geliyorum. Bana şu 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 alanlar uyuyor. Benim de şunlar merak ettiklerim ya da ne görüyorsanız diye detaylı bir yorum alabilirsin. Güzellikler gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. En güzeli emanet olurken lütfen kanalıma abone ol ve videolarıma beğeni yaparak beni destekle. Şimdiden çok teşekkür ediyorum beni desteklediğin için. Hoşça kal.